Bim'den gole gole. Bugün galiba Subway Surf oynayacağız. Ama galiba yani oynamaya da bilirim. Subway Surf oynan size Subway Surf nasıl oynanır onu göstereceğim. Ekranı tıklıyorsunuz. Mesela ben yanlışlıkla ekranı tıkladım. Şöyle geliyorsunuz şöyle şöyle, sonra şöyle böyle eğiliyorsunuz. Neden? Çünkü o eğilmelik, bir de böyle zıplamalık var. Şimdi altın nasıl alınır? Olmadı, olmadı, olmadı. Bakın böyle altın alınır. Bakın böyle de Danimarka yazıyor. Ben okuyabiliyorum. Ama okuyamadığım yerler var. 1 2 4 Lonnie Bergen 88. Hop. Şılap. Bakın burada D harfi var. Yanlışlıkla anahtarı harcadım. Galiba zıpladık. Lap lap. Lap lap. Bır bır. Bim'den gole gole. Ben gole. Şaka yaptım. Video bu kadar değil. Subway Surf nasıl oynanır onu gösteriyorum. Bakın benden prosu yok. Benden prosu yok. Benden prosu yok. Mesela burada ne harfi var? Neden N harfini aldım? Çünkü aldım. Neden N harfini aldım derseniz almak için. B harfini aldım. Binden gole gole. Gel şuraya. Şöyle eğil, eğil şöyle. O anahtar geldi galiba. Arkadaşlar bu oyunun adı oyun.
Hayır, oyun değil. Şimdi size duygusal bir hikaye anlatacağım. Aziz Yıldırım'ın adı Aziz. Soyadını bilmiyorum. Bilmeme gerek yok. Ama Aziz Yıldırım bunun üstüne yıldırım çarpmıştı. Neden mi? Çarptı işte, benim suçum değil. M harfini aldık. Galiba hızlandı. Ya niye çarptın? Anahtar harcarım ben de. <laughs> Anahtar diye bir şey var. Bimden golü. Biz nereye gidiyoruz mesela bu Subway Surf'te? Tamam, tamamladık. Dün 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 dün. Biraz hızlandık sanki. Ekrana tükürdüm. Bir şey olmaz. Tükürmemek için yok mu ekran? İmden gole gole. Bir şey yapacağım. Galatasaray logosu yaptım. Nasıl olmuş? Ne güzel oldu. Neyse. Lan! Kaldı böyle. Radyo çıktı. Galiba bir oyun kazandım. Daha kazandım. Subway Surf'un da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben de çok kısa bir video oldu. O yüzden kapat.